Portekiz ekibi Porto, takımın efsane oyuncularından Jorge Costa'nın hayatını kaybettiğini açıkladı. Kulüpten yapılan paylaşımda, "Jorge Costa aramızdan ayrıldı. Bizden biri, bir lider, bir kaptan, bir rol model. Porto'nun bir sembolü" ifadelerini kullandı, hem UEFA hem de Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırdı. Jose Mourinho'nun teknik direktörlüğünü yaptığı dönemde Porto'da defans oyuncusu olarak yer alan Costa, iki bin üç yılında UEFA Kupası ve iki bin dörtte UEFA Şampiyonlar Ligi kupalarını kaldırmıştı. iki bin altı yılında profesyonel futbol kariyerine son veren Costa, son olarak Porto'da genel direktörlük görevinde bulundu. Mourinho, geçmiş hikayemin bir parçası. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Jorge Costa'nın ölüm haberini aldıktan sonra, benim ifademle takımda çöpü toplayan isimdi. Bir teknik direktör için böyle bir oyuncuya sahip olmak harikadır. Vefatından dolayı çok üzgünüm. Geçmiş hikayemin bir parçası. Şimdi futbola değil ona odaklanmak istiyorum. Çocuklarını da tanıyorum ve bu durumdan dolayı çok mutsuzum, dedi.